FutbolArena'dan mutlu bir gün diliyorum. Biliyorsunuz bu hafta derbi haftası. Pazar günü Beşiktaş evinde Fenerbahçe'yi ağırlayacak. Şimdi Beşiktaş tarafını Çağdaş Sevinç'le konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi bu maç çok kritik bir maç. Aslında her iki taraf için de kritik. Fenerbahçe için biraz da Erol Bulut için kritik bir maç. Aynı zamanda yarıştan kopmaması için. Beşiktaş için ise eğer bunu da geçerse Beşiktaş şampiyonluğun en büyük adaylarından bir tanesi olacak artık. Nasıl bir karşılaşma bekliyorsunuz?
Sergen Yalçın bir açıklama yapmıştı. En kritik bir haftaya giriyoruz diye. Yani iki tane Başakşehir maçı, biri ligde biri kupada, bir de Fenerbahçe karşılaşması.
Hı hı.
3'te 2'yi başardı şu ana kadar. Beşiktaş istediğini aldı.
Evet.
Kupada finale çıktı. Bu tabii çok büyük bir avantaj sağlayacak galibiyet halinde Beşiktaş'ın kazanması. Ancak ben Beşiktaş'ın beraberlik ya da puan kaybında da çok fazla bir şey kaybedeceğini düşünmüyorum. Tabii ki ufak bir avantaj kaybeder.
Hı hı.
Moraller biraz bozulabilir derbiden dolayı. Ancak milli arada geliyor. Özellikle son dönemde yorgunluğun etkisi Beşiktaş'ta biraz görülmeye başlanmıştı.
Bir de kupa da uzadı.
Kupa da uzadı. Bunlar tabii hep etkili. Aşağı daha az kişiyle oynuyor Beşiktaş. Hani daha ideal bir 11'i var. Ama hani şampiyonluk şansı açısından ben çok yenilgi halinde bile büyük bir kayıp olacağını zannetmiyorum. Yani şu an bütün takımlar puan puanı olsa bile bu ana kadar gelen oyun gücü itibariyle Beşiktaş diğer rakiplerine kıyasla bir adım önde. O yüzden daha rahat bir Beşiktaş olacağını zannediyorum.
Hı hı.
Çünkü az önce de söylediğim gibi puan kaybı dahi çok fazla Beşiktaş'ı olumsuz etkilemeyecek ama kazanması en azından bir rakibini azaltması anlamına gelir.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki Fenerbahçe'nin her şey olabilir ama hani bu saatten sonra eğer bir mağlubiyet halinde şampiyonluk yarışında tutunması zor olacak.
Hı hı. Peki nasıl bir 11'e çıkmasını bekliyorsunuz Fenerbahçe karşısına?
Aslında ligde 11'e en kolay söylenebilecek takım Beşiktaş.
Evet, evet.
Yani burada çok büyük bir şeye gerek yok. Çünkü zaten bir 9 oyuncunun aşağı yukarı kesin olduğunu söyleyebiliriz. Bu her zaman Sergen Yalçın'ın tercih ettiği isimler. Son dönemde de sol bek konusunda biraz daha tercih N'Sakala'dan yana kaydı. Şöyle Rıdvan sakatlıktan sonra çok formda dönmedi açıkçası. Kupa maçında da bence kötüydü Rıdvan. Ama bana sorarsan tabii ki hani Rıdvan mı N'Sakala mı, kesinlikle Rıdvan derim.
Hı hı.
Yani N'Sakala Beşiktaş'a çok bir şey katmıyor. Hata yapacaksa Rıdvan yapsın düşüncesindeyim. Ama derbide N'Sakala'nın oynayacağını düşünüyorum. Yani şöyle, kalede Ersin, sağ bek Rozier, ortada Vida Wellington, sol bekte N'Sakala, orta sahada Josef Atiba Ljajic, İleride de Ghezzal, Larin, Aboubakar. Yani bu 11 çok büyük bir sürpriz olmazsa değişmez. Beşiktaş'ta önemli bir eksik yok, kalmadı. Bir tek Gökhan Töre'nin sakatlığı var.
Hı hı.
Bir süredir oynayamayan Cenk Tosun antrenmanları çıkıyor. Yaklaşık 4-5 gündür ve derbi maçında kadroda olması bekleniyor. Mensah kupa karşılaşmasında izinliydi babaannesinin vefatı nedeniyle. O da olacak. Aboubakar'da bir sorun yok. Tedbir amaçlı Başakşehir karşısında ilk yarının sonunda oyundan alınmıştı. Onda bir sıkıntı yok. Antrenmanlara katılıyor. Yani Beşiktaş'ın ideal 11 ile sahada olacağını söyleyebiliriz.
Ya şimdi fikstürüne de bakıyorum aslında, hani bundan sonra bir Galatasaray maçı var. Hani zor geçecek deplasmanda. Onun haricinde hani bir de şu söylenir ya, işte bu yıl ligi işte küme düşecek takımlar belirleyecek gibi. Hani fikstürüne baktığınızda ne görüyorsunuz?
Yani ben açıkçası fikstürdeki kolay rakip tanımını çok kabul etmiyorum. İşte daha çok kısa zaman önce Galatasaray Ankara Gücü'ne, Fenerbahçe'de Gençler Birliği'ne kaybetti.
Hı hı.
İkisi de oynadıkları haftalarda lig sonuncusuydu. Yani bu Beşiktaş'ın da başına gelebilir, diğer takımların da başına gelebilir. Yani başka birbirleriyle oynadıkları maçlar dışında da bu üç takım da puan kaybı yaşayabilir. Yani ben o yüzden fikstürün çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki derbilerin, hani doğrudan rakiplerle oynayacak karşılaşmaların bir avantajı rakibine de puan almasını engelliyorsun.
Evet, evet.
Moral kazanıyorsun. Tabii ki daha önemli. Ancak herkes herkese puan kaybı yaşayabilir.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Derbiyi konuştuk Çağdaş Sevinç'le birlikte. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.